Ayasofya hayırlı uğurlu olsun. Doğru analiz edildiğini görseydim analiz merkezini yapmayacaktım. Bir takım yanlış analizler gördüğüm için mecburen Ayasofya'nın cami olmasını hem tebrik teberrük etmek istedim. Hem de onu konuşmak istedim biraz. Şimdi Ayasofya hamlesi iki yere doğru yapılmış hamle. Tayyip Bey kendini yırtıyor. Kitleyi Kemalizme karşı harekete geçirmek için. Anladığım kadarıyla. Ama kitle hala Ayasofya romantizmi işte. Ay ışığı şeyinde Ayasofya falan. Yok, pek durum öyle bir şey değil. Kemalizmin yaptığı şeyi Mustafa Kemal'in bizzat imzasının olduğu iddia edilen bir durumu 86 sene sonra camiye çevirerek Fatih Sultan Mehmet'i selamlıyor. Mustafa Kemal de Fatih Sultan Mehmet'in peşine giden serseriler diye Türk milleti hakaret ettiğini biliyor. Şimdi bunu bu minvalde ele almazsak, başka bir minvalde olsaydı orada da bırakırdım. Benim de hiç bundan sonra umurumda değil. Yani Kemalizme çakacağım, bakacağım. Hiç öyle bir durumda değilim yani. O şimdi bu aralar hiç gelmeyin oradan benim üstüme. Bu böyle olmasaydı bu fotoğrafı da böyle çekip de böyle anlatmazdım ben size. Yalnız medyaya bakıyorum ben. Medyada sanki hiç durum böyle değilmiş gibi, sanki böyle çok başka bir şeyler varmış gibi falan bir durum var yani. Hayır. Ayasofya'nın camiye çevrilmesinin iki tane mesajı vardır. Bir, Kemalizme karşı, yani gençliği, AkParti gençliğini özellikle kitleyi uyandırma. Ve bakın yani Kemalizmin aldığı kararlar, Allah'ın aldığı kararlar falan değil. Bu buradan kaldırılır. Ümit var olun. Şey yapmayın öyle. Kendinizi karartmayın. Ayasofya ile göstereyim istiyorsanız diye bir şey oldu. Bakın çok açık söyleyeyim, ben Ayasofya'nın açılmasını beklemiyordum ben. Gerçekten beklemiyordum. Yani Tayyip Bey'in bunu biraz daha erteleyeceğini düşünüyordum. Zaman olarak ve konuştuğum herkes erken diyor. Bilemez şimdi erken orada tırnak içinde Tayyip Bey'den de çok bilmeyelim şimdi bu konuda. Sonuçta Cumhurbaşkanımız. Ama şeyi demek istiyorum. Pardon. Ya şunu demek istiyorum. Bir hareketin sahibi Tayyip Erdoğan bir mesaj veriyorsa, mesajı verene saygımız varsa doğru almak zorundayız mesajı. Burada ben hareketi üç türlü falan görüyorum. 2-3 türlü bir mesaj görüyorum ben. Şimdi birisi dediğim gibi yani bu ülkede Kemalizm var. Doğu Perinçek de dün televizyonda alabilir miyim onu? Teşekkür ederim. Özür dilerim. Hemen içmek zorundayım ben bunu. Doğu Perinçek de televizyonda dün dedi ki Kemalist kanunlar değişebilir, kalkabilir falan. Millet diyor ki nasıl böyle bir şey dedi falan. Yani şaka gibi şimdi Kemalizmin kendi içerisinde böyle bir dinamizm tribi vardır. Yani şeyi vardır. Trip demeyelim de biraz güzel konuşalım. Yani zor tabii de konuşuruz. Vardır. Yani koskoca Osmanlı İslam'ı kaldırdık. Bizi kaldırmayacaklar ama. Bizi de kaldırıp daha bizden güzelini yerine getirebilirler falan diye öyle bir yarım yağlı. Öyle bir durum var. Perinçek onu da kullandı. Perinçek tabii aynı zamanda Geldiği gelenek de yani Perinçek Aydınlık Grubu gazetesi kurucusunu falan biraz araştırırsınız. Mustafa Kemal eleştirilerini bayağı sağlam eleştirini de görürsünüz. Zaten o dönemde Mustafa Kemal'i eleştirmeyen birilerinin olmadığını da görürsünüz. Ancak bir ganimetçi yamyam kitlesi vardı Mustafa Kemal'in yanında. Onlar eleştirmemişlerdir. Yoksa Mustafa Kemal zaten eleştirilmiyor olmuş olsa seçime giderdi zaten. Seçim yapar. Öyle bir durum yoktur. Eleştirilmiştir. Rum'u, Ermeni, Türk, Kürt, Sünni, Alevi herkes eleştirmiştir Mustafa Kemal'i. Biz bilmiyoruz bunu. Çünkü bize geldiğimiz yerde kaç tane darbe geçti yani. 1960 darbesi, 70 darbesi, 80 darbesi, 28 Şubat 4 tane darbe gördük. Bunlar bilinenleri 93 Özal'ın öldürülmesi, Eşref Bitlis falan onları saymıyoruz bile. Şimdi tabii dolayısıyla bayağı bir şey oldu. Hani asimilasyon var Kemalizme yani. Yoksa Mustafa Kemal şurada otursa, karşısında iki tane gazeteci otursa, 15 senelik dönemini sormuş olsa yayının sonunda 2-3 bin tane heykel, belki 10 bin tane heykel yıkılır Türkiye'de. Vereceği bir cevap yok. Vereceği, eğer Mustafa Kemal'in vereceği cevap olmuş olsaydı zaten Fethi Okyar'a kurduğu SCF'yi kapattırmazdı 3 ay içerisinde. 3 ay. 3 ay 9 gün. Kendi kurdurdu. 3 ay 9 gün sonra olanları, bitenleri, yani ortaya çıkan belgeleri, evrakları, hırsızlıklar, yolsuzluklar falan filan gördü, hemen kapattırdı. Nasıl kapattırmayacaktı? Bu ayrı bir konu. Şimdi ama Tayyip Bey'in birinci mesajın bu olduğunu görüyoruz şimdi. İkincisi de bir kabadayı var yanımızda. Bir sahte bir kabadayı var bizim hemen yanımızda. Bir Yunanistan isminde. Şimdi bu kabadayı bir tetikçiliğe soyundu. Yani bozulan ekonomik durumunun Batı tarafından düzeltilmesinden sonra devlet namusunun peşkeş çekilmesini mütakip Yunanistan Türkiye'ye kabadayılık yapmaya başladığını görüyoruz. Dede toprağım, dede ağaça, benim dede toprağım, annemin babasının geldiği yer, babalarının geldiği yer, Dede Ağaç'a bir Amerikan üssünün, büyük bir Amerikan üssünün kurulduğunu görüyoruz. Muhtemelen de çok yüksek ihtimalle, keşke elimizde ben buradan davete de bulunayım, dedelerimiz toprağı olabilir orası bizim. Çünkü orada bizim çok fazla topraklarımız vardır. Yani bir tane kağıt bile almadan gelmişti buraya. Hatta 1950'lerde mi 60'larda mı ne gitmişler, ailem gitmiş oraya. Osmanlıca belgeleri işte İngilizce veya Yunanca'yı bilmiyorum, çevirmek için yeterli tercüman parası olmadığından dolayı binlerce metrekare, kilometrekare var. Neyse bilmiyorum ne kadar olduğunu. Orada bırakıp buraya gelmek zorunda kalmışlar yani emekle kazanılan yerleri orada bırakıp gelmişler bizimkiler. İyi olmuş ama belki arasına haram karışmıştır. Bilemeyiz yani, şey yapamayız. Toparlayabileceğimiz bir şey değil o. Benim şikayetim yok da eğer bizim topraklardaysa, eğer öyle bir üstümüz oraya alabiliyorsak alalım, ben devletime bağışlıyorum hemen şu anda zaten. O da bir ayrı konu. Elimde olsa milyonlarca, binler, yüz binlerce ne kadarsa dönüm varsa eğer bizim toprağımız orada, yetkililerle konuşmuyoruz. Ben hemen devletime bağışlamaya hazırım. Yeter ki devletim benim evlatlarımın elinden alındığı rezil kanunları değiştirsin. Biz devletimize veririz yani. Devlet şey yapmasın yani o konuda. Sıkıntı yok yani. Ama orada bir Amerikan üssü var ve burada Yunanistan'ın Nasıl kuralım o cümleyi? Bir hizaya getirilmesi lazım Yunanistan'ın. Bu böyle gidemez. Yani şöyle mesela dün akşam bir dostumla istişare ediyorduk. Ege'ye gittim mi hiç dedim. Şu anda Ege'deyim ben dedim. Hatta bir önceki akşam da aynı benim dediğim mevzuyu konuşmuşlar. Dedim ki dünyanın neresinde şöyle bir şey gördün? Yani oturuyorsun. Mesela Boğaz'ı bilenler için söylüyorum. Yani Ortaköy'de oturuyorsun, karşın Beylerbeyi'dir hemen. Ortaköy'den Beylerbeyi'yi görür gibi neredeyse hemen hemen. Türkiye'de oturuyorsun, karşın Yunanistan. Şimdi ana kıta Yunanistan'a, yani Yunanistan'ın kendi kara parçasına belki 1000 kilometre var. Çok fazla kilometre var belki ama dibinde 1-2 kilometre ileride adası var. Ve biz bunları denize döktük öyle mi? Ya buna inananlar var ya. Yunan'ı denize döktük diyor. Tam dökememişsin, karaya çıkmış yani. Tam dökmüş olsan her şeyine beraber oraya çıkacaksın ve onu icbar edeceksin. Hadi lan diyeceksin. Git buradan diyeceksin yani. Nasıl bir denize dökmekse denize dökülmüş, yüzerek adalara çıkmış ve adalardan da biz onu oradan atamamışız. Buna inananlar var bu ülkede. Yani çok basit bir şey söyleyeyim. Yunan adaları, Ege haritası diyelim, tamam mı? Yunan adaları, Yunanistan, Yunan adaları, onu çıkarsak keşke ama işte bir dakika belki başka zaman. Ve Türkiye. Bunu dünyada bir 10 yaşında çocuğa göster. Herhangi bir yaştaki spastiği, özürlüğe göster de ki bunların ikisinin arasında savaş oldu, kim kazandı diye. Birisi derse ki eğer bu sağ taraftaki kazandı, biz Türkleri gösterirse hiçbir şey bilmiyorum, kapatacağız gideceğiz programı. Ve bunu resmen çocuklara öğretiyorlar. Biz döktük onları denize falan diye anlatıyoruz yani. Ya denize dökme konusu kardeşim, iyi polis kötü polis oyunu bir herkes atılmış. İngilizler Yunan'ı kullanmışlar. Yunan zaten bunu fark etmeden önce İtalyanlar fark etmişler. Almışlar voltalarını gitmişler. Telgraf tellerine kadar, silahlarına kadar bırakmışlar gitmişler. Fransızlar Antep, Maraş'tan, Urfa'dan biliyorsunuz nasıl kovalandıklarını. Yani Paris karışmış, bizim orada ne işimiz var diye. Kalmaları mümkün değil zaten. Hani Türk direnişi, Türk savaşı, başka bir şeyler olacak orada. Anlatmıştım hani bilmeyenler için, hani çok geçmiş yayınlara dönmeden sadece şunu anlatalım. Şimdi 84'te başladı. Sene 2020. 36 senedir PKK var. 5000 tane çapulcuyu, çakalı, çukalı dağlardan atamıyoruz. Daha yeni yeni yani şurada. Doğru mu? İşte 40 bin tane ölü var, 50 bin tane olabilir. Kimisi diyor 100 bin lira oluyor falan. Önemli değil. Ama en azından bir 10 bin, 20 bin Türk askeri, polisi, korucusu, insanı. Ha? Böyle bir kayıp var. Genelkurmay istatistiğinden anlatıyorum yani. Oradan aldığım rakamları söylüyorum. Bunun karşılığında da bir o kadar işte Kürtlerden kandırılanlar diyelim yani. Terörist yapılanlar var. Bunlar falan var. Tabi bizim milletimiz hep yani böyle baktırıldığı için olaya yani bir savaş oldu. Yani Mustafa Kemal kurtardı böyle baktığı için hiç demiyor ki ya 36 senedir 5000 tane çapulcu dağdan atamadık. Yani bu eğer burada bir direniş olsaydı Anadolu'da, dağlarda, şurada burada bir direniş olmuş olsaydı ne yapacaktı İngilizler, Fransızlar? Bu Anadolu işgal edilecekti. Sev, mev bir şey anlatıyorlar. Bu nasıl olacaktı burada? Diyebilen yok. Her neyse ama sonuç olarak orada bir Yunanistan meselemiz var ve Yunanistan'ın biz, şimdi burası önemli. Biz Suriye'ye girdiğimizde, biz Irak'a girdiğimizde, Ege'den bize yaptığı tacizler falan vesaire, benim aldığım duyum Tayyip Bey'in sabrını son derece taşırmış.
Ve an bu an dem bu demdir. Matematiğiyle Ayasofya'ya girilmişti ve talimatı verilmiş. Zaten Danıştay'ın o karar vermesi mukadderdi. O zaten ondan başka bir şey olamaz yani. Orası öyle olacaktı zaten. Başka bir yere oynasa bu sefer Danıştay kendisini sorgulatırdı. Ama baktığınız vakit mesaj doğru alındı mı? Yine şüpheliyim. Tam mesaj doğru alındı mı diye ben düşünürken bu sefer Ermenistan Tovuz'a saldırdı bir gece vakti ve 7 tane şehidimiz var. Arkadaşlar bu konuyu biraz vurgulamam lazım. Ermenistan-Azerbaycan sınırında çıkan çatışmada 7 Azeri askeri öldü şeklinde ben tanımlar okuyorum. Bu tür haber sunumları falan okuyorum. Ben şimdi 14 seneden beri haber sunuyorum. 14 seneden beri manşet atıyorum ben. Böyle bir haber yok. Bu haber olarak geçebilir. Bunun yorumu bu değildir. Bunun yorumu 7 şehidimiz vardır. Azerbaycan'ın şehidi benim şehidimdir. Muhatap Ermenistan olduğundan dolayı böyle değildir. Muhatap İran'sa da Azerbaycan'ın şehidi benim şehidimdir. Başka herhangi bir ülke olduğunda Azerbaycan'ın şehidi benim şehidimdir. Bizim şehidimizdir. Dini dinimdir, dili dilimdir, örfü örfümdür, törem töremdir. Milletim tektir, devletim ikidir, önemli değil. Yarın birleşir. Veya birleşmez, böyle kalır. Ama Azerbaycan'ın şehitleri Türk'ün şehididir, bizim şehidimizdir. Dili doğru kullanmak zorundayız. Bugün yine gelmiş müptezelin birisi. Ben girmek istemiyorum Twitter'a. Ben mecbur değilim. Ben bu yaşa geldim hala ölmüş anama küfür yiyeceğim. Çocuğuma ben küfür yiyeceğim. Böyle bir sosyal medya durumu olamaz. Düzeltsinler. Ben kimlik numaram, adresim. Zaten adresimi yayınladılar benim. Her şeyimle ben yazayım oraya gireyim. Mevzumuz bu değil. Ama ben buraya girmek istemiyorum. Yine bugün birisi demiş ki Fatih prim kasıyor Twitter'da. Allahümme salli aleyhi Muhammed. Yani günde bir tane iki tane tweet atan o da takipçiler üzülmesin diye yani kendi dertlerinden, çilelerinden dolayı. Aman davam düşmesin hani ailemi davamın önüne geçirmeyeyim diye bakan bir herife prim kasmaktan bahsediyor. Diyor ki ondan sonra haberin sunumunu yapmış. Onlar bizim şehidimiz değil diyor yani. Ermenistan, ya ben şimdi Ermenistan, Azerbaycan bunu böyle yazıyor. Şimdi ben bu adama ne konuşacağım? Blokluyorum, engelliyorum. Yok, yazacak bir takatim kalmadı artık. Gücüm kalmadı yani. Bu kadar cahilliği ben ne yapabilirim ben? Ya dünyanın en aptal adamı cahillerle tartışandır diyor. O öyle değildir diyor karşısındaki. Haklısın diyor, geçiyor. Haklısın diyor, geçiyor abi, tartışmıyor, anladın mı? Hani mutluluğun sırrı. Ne yapabilirsin ki? Yunanistan'a dikkat, Ermenistan'a dikkat. Ben bunu söylemek istiyorum bugün burada. Dikkat edin buraya. Ayasofya'ya karşılık hamleler olacaktır. Türkçe yazana karşı Menderes'in kellesini aldılar. Ayasofya'ya karşılık Tayyip Erdoğan'ın kellesini isteyecekler. Net. Bunun için de Yunanistan'ın hareketleneceğini göreceksiniz. Hareketlen geçen gün bir video vardı. Bir 50 kişi hareketlenmişti. Ben de gülme kaslarım hareketlendi yani. Bakıyorum işte hellas mellas bağırıyorlar bir şeyler.
Öyle buraya el yumruğu yemeyen kendininkini balyoz sanır, Türk yumruğu yemeyen kendini adam zanneder. Sıkıntı yok. O bir gün hallolur da. Ama en azından siyasi perspektif koymak zorundayız ortaya. Bir stratejik perspektifi koyalım ortaya. Yunanistan ve Ermenistan'ın hareketlerini göreceksiniz. İran'dan sürpriz hamleler gelebilir bize karşı. Peki ambargo meselesiyle onlar şey yapıyor. İran da karşı çünkü bu Ayasofya meselesine. Oradan bu evrensellik, İran'ın öyle bir şeyi vardır. Şia, İran'ın vardır öyle bir şeyi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının erken döneminin anlatıldığı filmde de ben izlemedim. Ama izleyenlerden bir özet istedim. Aynen abi dediler. Yani onların da söylemiştim. İran'ın Batı'ya karşı böyle bir Sünni bloğa karşı şeyi var. Araplara karşı özellikle. Bize evrenseliz falan gibisin öyle bir şeyi var. Gerçekten çok evrenseller. Suriye'de evrenselliklerini gördük İran'ın.